Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle World Provinces'te, yani Ülkeler Savaş oyununda bugün Osmanlı ile Safevi İmparatorluğunu savaştıracağız. Hemen başlayalım. Ben oynarken arkadaşlar buraları bomboş yaptım. <laughs> Kendim bir tane beyaz dünya yaptım arkadaşlar. Öyle yaptım. Boş olsun dedim. Osmanlı ile Safevi'nin şeyini yaptım arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla. Ve şimdi başlıyoruz. İlk olarak Safevi İmparatorluğu birden direkt saldırmaya karar verdi. Azerbaycan'ın tüm topraklarını almıştı. Toprak yerlerini. Orayı aldı. Daha sonra oradan Ermenistan'ın yerini aldı. Ondan sonra Gürcistan'ın yerini aldı. Osmanlı bayağı çok sinirlendi. Sonra çok güçlü bir ordusuyla çok güçlü bir saldırı yaptı. Bütün topraklarını alınca yarıya kadar topraklarını indirmişti. Gördüğünüz gibi yarıya kadar indirmişti. Sonra çok kötü, çok büyük bir orduyla gelen Safevi İmparatorluğu çok güçlü bir saldırı yapıp ama tam Irak'ın bir tamamını alacakken Osmanlı öyle bir savaş uçakları yolladı ki, öyle bir şey yaptı ki İran'ın tamamındaki yerini almıştı bile. O zamana kadar. Ve aldı. Ve Gürcistan'ın oradaki yeri de alıyordu. Ve aldı. Daha sonra Türkmenistan'ın oraları da alacakken Safevi çok büyük bir ordu hazırlamıştı oraya ve İran'ın aldığı bütün yerleri aldı. Daha sonra Türkiye haritasını tamamını almaya karar verdi ama alamadığı için yarısını yok etmeye karar vermişti ve yarısını yok ediyordu şu an.
Ve gördüğünüz gibi yarısını almıştı. Hatta yarısından çok az filan fazla da olabilir. Ama öyle bir sinirlenen Osmanlı Ankara'dan öyle bir ordu yolladı ki çok güçlü bir orduyla gelip bütün topraklarını alıp tek hamlede onu yok etti. Daha sonra hepsi eski haline dönüp ve bu sefer çok sinirli kendi kendilerine baktılar ve bu savaşı durdurup bir daha savaş yapmayacaklarını söylediler bütün halka. Ve Osmanlı Türkiye'ye dönüştü ama toprakları hala aynı kalacaktı. Ve Osmanlı Türkiye'ye dönüşmüştü bile. Safevi de Azerbaycan'a dönüşüyor. Ve o da dönüştü. Ve bir daha savaş yapmayacaklarına söz dilediler. Ve bir daha savaş yapmayacaklardı. Barış içinde yaşayacaklardı. Evet arkadaşlar, böyle değişik kısa bir video olsun istedim. Biraz bayağı kısa olabilir. 4 dakika falan oldu ama ne yapayım? Elimden kadar bu kadar geldi. Yarın da uzun video falan istiyorsanız yani yapabilirim herhalde. Bilmiyorum. Şarjım olursa tabii ki. Bu videoyu tabletten çektim arkadaşlar. Neyse. Eğer buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar, lütfen abone olun, like atın ve bildirimleri açın ve zil açmayı unutmayın. Ay, yorum yazmayı unutmayın. Yanlış söyledim. Yani elimde kadar bu kadar gelebildim. Ne yapayım arkadaşlar? Elimde kadar bu kadar geliyordu. Neyse. Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.